12 Eylül'den sonra her görüş ve inanışa mensup kişilere reva görülen yargısız infazlar, işkenceler, eziyetler, insan hak ve hürriyetlerine yönelik saldırılar Türkiye'nin kara bir dönemini resmetmektedir. Cezaevleri suçsuz, günahsız insanlarla doldurulmuştur. MHP ve Ülkücü Kuruluşlar davası 29 Nisan 1981 tarihinde açılmış, 587 dava arkadaşımız büyük haksızlıklara ve hukuksuzluklara maruz kalmıştır. İbn Haldun siyasal otorite sahibi ile siyasal iktidar ayrımı olduğunda devletin güç kaybına uğramasının kaçınılmaz olduğunu ifade etmişti. Bunun için burkan ve yürek yakan misallerine 12 Eylül 1980'den sonra fazlasıyla muhatap kalınmıştır. Aslında bu bir devlet hastalığıdır. Mülk sahibi bağımsız Türk devletidir, mülkü millet ise büyük Türk milletidir. Çok şükür bu hastalık yenilmiş, tedavi sonuç vermiştir. Bunun şeref payesi de Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminindir. Bildiğiniz gibi strateji güç oluşturma sanatıdır. Türk devletinin asırları kucaklayan bir stratejisi vardır ve aşama aşama, etap etap hedefine doğru ilerlemektedir. Ehli salip nerede karşımıza çıkarsa çıksın, karadan ve denizden sabrımız ve milli gücümüz nereye kadar test edilirse edilsin, bu millet daralan husumet çemberini yaracak, Türkiye Cumhuriyeti bekasıyla payidar kalacaktır. Türk-İslam ahlakıyla perçinleşmiş, akıl, adalet ve izanla pekişmiş, merhamet ve şehadetle yücelmiş aziz milletimiz felaketlerin içinden kahramanlıkla başını kaldıracak, tıpkı ya istiklal ya ölüm diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi hiçbir tehdide aldırış etmeyecektir. Ne karar ve hareketini irfan ve inanç imliğinden geçiren Cumhur iradesi vesayetin korkuluklarını milli birlik ve kardeşliğin kuvvetiyle devirecektir. Bilhassa Macron bunu bilmeli, Mitsotakis bunu duymalı, bölgesel ve küresel ihanet şantiyesinin işbirlikçi failleri bu irade gücünü akıllarından asla çıkarmamalıdır. Millet iradesi yalnızca Allah'ın himayesine girer. Bunun dışındaki her himaye, her vasilik ya yıkılacak ya da imha edilecektir.
Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. 12 Eylül 1980 darbesinin 40. yıl dönümünde hayatlarını kaybeden tüm mazlumlara, şehitlerimize, 15 Temmuz'da şehit düşen kahraman millet evlatlarına, Covid-19'da vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Gazilerimize uzun ve sağlıklı ömürler diliyorum. Vesayetten demokrasiye, Milli İrade Sempozyumu'nun başarılarla geçmesini temenni ediyor. Şahsımı davetinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Adalet Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. Konuşmamı bitirirken artık darbeler döneminin kapandığını, vesayet arayışlarının başını kaldıramayacağını kararlılıkla ifade ediyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim.